Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft PE mod PE modern şehir yapımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yok, etmiyoruz, pardon. Ben belediye meclisimizin şeyini yaptım. Temelini, çatısını falan yaptım böyle. Güzel oldu. Hoş bir görünüm elde etti. Cam falan. Sadece içi kaldı. İçini de şu blok değil çünkü bu üstüne falan koyuluyor ondan. Şu huş ağacı şunu yapacağım. Her yeri delip. Veya ilk öncelikle <laughs> meclis başkanımızın yerini bir yapalım. Değil mi? Aynen. Şöyle. Şöyle. Şöyle güzel olur. O kadar da büyük yapmaya gerek yok be. Şöyle, aynen şöyle güzel olur. Şöyle, şöyle. Sonra buraya bir tane bir tane şey yapalım. Yaparız. Şöyle. Sonra şuraya bir tane şey çit gibi bir şeyle ha. Şunlardan şöyle, şöyle. Oraya da bir tane şundan. Yeni kalktım. Onun için sesim garip gelebilir. Şöyle mesela. Şuraya da şöyle yapalım. Aynen şöyle şunlardan kaplayalım. Güzel olur. Durun ya da. Şuraya ne yapalım? Şimdi şöyle bir tane bir şey yapalım. Yok ya da ya onu hiç yapmayalım. Yapmaya gerek yok. Onu yapıyoruz. Şunu şuraya koyalım.
Dediğim gibi yeni kalktığım için sesim çok garip gelebilir. Nerede? Stone Slab nerede? Yok ya, şöyle yapalım. Şuradan bir tane alalım. Yok böyle hiç iyi yani, alakası kalmadı. Şöylesine bir tane şuraya şöyle. Aynen. Böyle güzel oldu. Bura belediye başkanımızın yeri. Böyle at da koyacağım böyle. Oh. Şuraya bir tane şey kapısı koyalım. Sonra ha aynen böyle güzel oldu. Şuraya da sekreter dur ya. İlk öncelikle şöyle yerleri bir neyle kaplayalım. Yerleri güzel, hoş bir görüntüyle olsun istiyorum. Hoş bir görüntü kaplasın istiyorum. Hangi şeyle yapayım? Şununla mı yapsam ki? Başka var mı böyle? Build. Bence aynen şununla yapayım abi. Şununla yapayım. Bence ilk öncelikle delim. Şuraya. Şöyle mesela. Şöyle ilk öncelikle bir derece. Şöyle deliyorum. O başkan şeyini daha güzel öyle özel yapacağım.
Şöyle. Hadi. Bayağı uzun sürecek. Şurayı değilim, videoyu kapatacağım. Çünkü bu bayağı bir uzun sürecek. Ya da arkadaşlar şöyle yapayım. Ben videoyu uzun şey yapmayayım. Aynen. Videoyu uzun tutmayayım. Sıkılmayın siz de. Biz burayı şimdi yapmayalım. Biz şimdi modern villa yapımına başlayalım. Aynen. İlk öncelikle bloklarımız sırasıyla şöyle olacak. Oraya şu şeylerden koyacağız ilk başlarına. Sonra şuralarına da korsan bir ev yapacağım ilk öncelikle arkadaşlar. Şöyle şöyle güzel olur fakat belediye başkanının yanına yapmak biraz kötü olur. Bayağı bir büyük olacak çünkü. Şöyle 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 ikilik uzun oldu. Şöyle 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 böyle şöyle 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 böyle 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 böyle. Şöyle ya da ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben hepsini yani villayı videoda yaparız. Aynen villayı videoda yaparız. Şimdi biz bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ben şu temeli falan atarım. Hepsini falan yaparım. Yani villayı yapmam tabii ki de, villa böyle kalır. Ben belediye başkanı yaptıktan sonra videoyu tekrar başlatırım. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.